Merhaba, Tekno Hall olarak bugün sizlere e, Windows işletim sisteminde saatle ilgili sorun yaşayanlar için e, yapılan bir güncelleme var. Onu henüz yüklememiş olanlar bazı sorunlar yaşıyor olabilir. Özellikle bankacılık işlemlerinde, internet bankacılığına girdiğinde e, veyahut da güvenli internet bağlantısı sağlaması gerektiğinde bu saat bilgisi uyuşmadığından e, bazı sorunlar yaşayanlar var. Bununla ilgili Windows bir güncelleme yayınladı. Biz Ekim sonundan itibaren artık e, yılda bir defa saatleri ileri ve geri almayacağız. Bundan sonra saatlerimiz her zaman sabit kalacak. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yalnız Windows bununla ilgili bir güncelleme yayınladı ve bu her bilgisayarda otomatik olarak yüklenmediği için bazı kişiler bu sorunu yaşıyor. Örneğin şu makine şu anda saat yirmi iki elli altıyı gösteriyor. Halbuki saat şu anda yirmi üç elli altı. Ee, şuradan sizde de bu güncellemenin var olup olmadığını öğrenmeniz için bakın şuradan e, tarih ayarlarına tıkladığımızda tarih ve saat ayarlarını değiştir diye bir kısım var. Burada gördüğünüz gibi U T C artı iki İstanbul diyor. Ama biz artık e, U T C sıfır üçteyiz. Yani artı sıfır üç olması lazım. E, ve burada e, saat değiştiğinde beni uyar gibi şu kısımların artık hiçbir şekilde bize gelmemesi lazım. Ki güncellemeyi yükledikten sonra da bunun gelmediğini hep beraber görüyor olacağız. Bunun için öncelikle yapmanız gereken e, bu update'i Windows'tan indirmek. Yani bu güncelleştirmeyi Windows'tan indirip yüklemeniz gerekiyor. Ben size şu kısmın linkini e, videonun açıklama kısmında paylaşıyor olacağım. Oradan e, linke tıklayarak bu sayfayı açabilirsiniz. E, bu Microsoft'un güncelleştirmelerinin olduğu katalog. Buradan işletim sisteminize uygun olan kataloğu seçip e, sepete ekleyeceğiz. Peki hangi işletim sistemi olduğunu nasıl göreceğiz? Bakın burada mesela Windows yedi kullanıcılar için iki farklı seçenek var. Bunlardan biri altmış dört bit Windows'lar için, biri de otuz iki bit Windows için. Eğer hangi e, sürüm Windows'u kullandığınızı bilmiyorsanız e, başlattan bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyebiliriz. Burada karşımıza e, Windows sürümünü gösteren bir ekran çıkacaktır. Bu Windows yedi Professional S P bir ve burada da sistem türünü gösterir. Eğer burada altmış dört bit işletim sistemi yazıyorsa siz bu ekranda altmış dört bit olan e, işletim sisteminin başında x altmış dört yazanı indireceksiniz. Bakın burada mesela Windows yedi x altmış dört tabanlı sistemler için diyor. Bu benim işletim sistemim için uygun olan versiyon bu. Sizde ise e, eğer altmış dört bit yazmıyorsa otuz iki bit ise siz de buradaki Windows yedi güncelleştirmesini indireceksiniz. Aynı şey sekiz bir ve sekiz ve diğer işletim sistemleri için de geçerli tabii ki. Bakın burada Windows sekiz nokta bir kullanıcıları için altmış dört bit ve otuz iki bit diye burada göstermiş.
E, ben burada kendi işletim sistemim için uygun olan seçeneği yükleye basıyorum. Yükleye bastığımda bir pop-up penceresi açıyor. Bu açtığı pop-up'ta e, bu güncelleştirmeyi nasıl indireceğimi gösteriyor bana. Buradan çıkan linke, Windows altı bir ile başlayan şurada gördüğünüz linke tıklıyoruz. Ve bir dosya indiriyor. İndirdiği dosya boyutu küçüktür. Zaten burada her birinin boyutunu yazıyor. Gördüğünüz gibi bir megabayttan büyük dosyası yok. Ve bu güncelleştirmeden sonra bilgisayarınızı açıp kapatmanıza dair hani restart bile etmenize gerek yok. Güncelleştirmemiz indi. Çift tıklıyorum. Şimdi bu bilgisayarda güncelleştirmeler aranıyor diyor ve bu güncelleştirmeyi yüklemek istiyor musunuz? Buradan evet seçeneğine tıklıyoruz ve bir yüklemeyi başlatıyor. Bu yükleme seçeneği yaklaşık birkaç dakika sürüyor. Bilgisayarın hızına göre de değişebilir. Buradan indiriyorum. Şu pencereyi de indireyim. Evet, güncelleştirmemiz bitmek üzere. Güncelleştirme bittikten sonra da e, saatin değiştiğini hep beraber görüyor olacağız. Şu anda yirmi üç gösteriyor. Eğer sizde e, saat otomatik olarak değişmezse ne yapmanız gerektiğini de kısaca size gösteriyor olacağım. Yükleme tamamlandı diyor. Evet, şu anda kapata tıkladım ve gördüğünüz gibi saat e, az önce yirmi üçü gösteriyordu ancak şu anda sıfır sıfırı gösteriyor. E, saatimiz otomatik olarak düzeldi ki bu sizde de bu şekilde olacaktır. Teyit etmek içinse yine aynı şekilde buraya tıklıyoruz ve buradan tarih ve saat ayarlarını değiştir dediğinizde bakın artık e, saat diliminin U T C artı üçe geçtiğini görüyor olacaksınız. E, bazı e, durumlarda eğer bu güncelleştirmeyi bilgisayarınıza yükleyemezseniz, herhangi bir hata alırsanız, e, lisans veyahut da ona benzer herhangi bir durumla ilgili bir hata alırsanız buradan saat dilimini değiştirden e, artı üç Kuveyt Riyad'a getirebilirsiniz. Çünkü Kuveyt'te aynı İstanbul, aynı Türkiye gibi e, gün ışığından yararlanma olayını tamamen kaldırdı. O da e, yılın üç yüz altmış beş günü aynı saat dilimini kullanıyor. Burada üç olan diğer saat dilimlerini kullanırsanız e, normalde e, yaz saati uygulamasına geçtiğinizde tekrar saatle ilgili sorunlar yaşarsınız. O yüzden e, eğer güncelleştirmeyi yükleyemiyorsunuz bir sebepten ötürü mutlaka ama mutlaka e, Kuveyt ya da Riyad yazan bu U T C üçe getirebilirsiniz. İyi seyirler.